Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane süper çark açacağım. Dodge Hellcat'le drift yapacağım ve bir tane drift arabası yapacağım. Eğer bu iki çarktan bir tanesinde, ya Hellcat'i boş verin. Konsept bu. Söylüyorum. Eğer çarktan bir araba gelirse, 3 çarktan mesela birinde 10.000 geldi, diğerinde araba geldi, diğerinde kıyafet geldi. Arabayı çıkarttığım parayla modifiye edeceğim ve drift yapacağım bununla. Deniyoruz. Araba çıkarsa güzel. Araba çıkar para çıkmazsa diğer spinde o zaman. Ya da tersi olursa aynı şekilde. 500.000 Mustang. İşte olmadı. Sınırsız param var diyebilirim. Eğer diğerinde araba çıkıp üstüne para çıkarsa o zaman o parayı kullanmak zorundayım. Hadi oğlum. Oy! 620.000 paramız var ve Hoonigan Escort geldi. İnanamıyorum. Zaten drift arabası geldi. Ben daha söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bunda favorilere ekleyeyim, bu araba çok hoşuma gitti. Az önce yaptım ama mükemmel gidiyor. Hoonigan Escort geldi lan. Lan. Bakayım nerede? Burada. Arkadan itiş. Kilo 830 kilo mu? Ney? Bunu bir normal sürelim, sonra bir şeye dönelim. Biz biliyoruz orayı. Servet Adası'na. İkinci vitesi çok kısa. Onu beraber çekelim. Stokta da yaparız ha. Vites kutusu ayarlanıyorsa ben stokta da modifiye şey yaparım bunu. Aha, ayarlanıyor. Zaten Hoonigan yani. İkinci vites çok uzatıyorsunuz, böyle gereksiz uzatıyorsunuz. Deten oldum, şey yapmayın. Ve bakın artık güzel gidiyor. Tamam. Bu arabayı yapacağız. Çok şanslıyım lan. Gelen arabaya baksanıza, Hoonigan Escort geldi ya. İnanılmaz. Ne ekleyebiliyoruz buna? V8 ekleyebiliyoruz. Eklesek mi? Ekleme, stok kalsın. Sesi farklı zaten bunun. 4 çeker yapayım. 4 çekerle drift yapması daha kolay oluyor.
4 çeker yapacağım. Dayanamadım. Turbo da ekle. Ekle ekle, her şeyi ekle. Şimdi çöp. Bunu koysam hızı azalıyor ama işte puanı artıyor. Bunu koyacağım, ayarlamak önemli çünkü. Arka kanat basma olayı. Aç aç bunu aç. Bu yok. Drift arabası değilmiş. Galiba şey arabası. Offroad tarzı arabalardan ama. Ama şuna bakın ya. Tekerlekler NF'si eklemeyeceğim bir şey. NF'teymiş. Bak şu tekerleklere nedense bayılıyorum. Çok kaliteli geliyor bana şu tekerlekler. Hellcat'te de aynısı var. Bunu koyabilirim ya. Bu güzel durdu benim gözüme nedense bir anda. Vites değiştirme süreleri çok önemli. Tabii ki de vites kutusu da diferansiyel olmazsa olmazımız zaten. Frenler ve süspansiyon. İşte drift'e de çevirebiliyormuşuz bu arabayı. Drift süspansiyonu koymuşlar. Düşünüp insanlara. Yalnız statları çok yüksek oldu lan. Ben bu kadar yüksek beklemiyordum. Gerçi kilogramı azsa diğerlerinde yani yüksek olması normal. Şimdi ne yaptık? 600, ne 600'ü? 65.100 kredi harcadık. Arabanın kilosu arttı çünkü üstüne bir şeyler koyduk yani. Yanal G'si arttı. O güzel. Zirve gücü tabii ki de arttı. İki katına çıktı hatta. Aynen. İki katının kaç? 34 fazlasına çıktı. Ama kilogramı da bir o kadar da arttı diyebilirim. Yani 50 kadar arttı. 50 kilogram bir şey etkilemiyor. Karakter 50 kilo zaten. Muhtemelen karakteri saymıyor oyun ama. Ve Forza 5 varken Forza 4, yani Forza 5 varken Forza 4 çekmem de bir ayrı. İlginç. Yanlış şeye bastım. Neyse ben bunu küçük bir şey ayar çekeyim. Şimdi böyle böyle. Önceki arabada da bunu yapmıştım. Vitesler, vitesler, vitesler nasıl olsun? Vitesler, vitesler şöyle olsun bir saniye. Birinci vites kız. Çünkü ikinci viteste araba daha güzel kayıyor her zaman. Her zaman ikinci viteste bir araba daha güzel kayar birinci viteste olduğundan. Detone olup duruyorum ben. Niye böyle ya? Ya top speed önemsiz şu anda, benim umurumda olan o değil. Bir yandan da nasıl araba modifiye edeceğinizi gösteriyorum. Eğer oynayan ve beni izleyen biri varsa. Biraz demirleri ben böyle tam ortaya alıyorum. Çok güzel dönüyor. Dönüş açılarını etkiliyor yani o. 90 yapabilirim. Arkayı da 70 yaparım. Tam sayılar hastalığı diyeceğim. Hastalık değil aslında da.
Ağır viraj tabii ki de. Çünkü hızlı kontrol istiyoruz. Arkadan itişi biraz daha arttır. Şu şekilde frenleri arttır. Bunu 75 yap. Tamam. Bu kadar. Tasarımına bakalım bir de. Şu güzel. Ya oğlum bu çok güzelmiş yalnız. Sağdaki Ken Block umurumda değil. Bu çok hoşuma gitti. Turuncu siyah zaten çok severim. Bir de yani. Çıkalım arabamızı deneyelim. Sonra Servet Adası'na gidelim. Acaba kaç dakika oldu bu sefer timer tutmadım. Çünkü çok gaza geldim ve direkt başlattım videoyu. Viteslerle daha çok oynamam gerekiyor. Şöyle yapayım. Hızlanma, vitesi yok et. Şunu 30, 95, 75, 50 ve bu da böyle. Tamam. Birinci vites kullanmak istemiyorum çünkü araba birinci viteste kaymıyor. Aa, biz bunu 4 çeker yaptık değil mi? Ben onu unuttum. Ön tekerleği yolu tutuyor, kaymıyor araba. Dur şunu şöyle yapayım. Böyle yaparsam bir şey olmaz. Şöyle yapayım. Arabanın tasarımı çok hoş. Ne hareket yaparsan araba onu yapıyor. Böyle hiç ekstra bir şey yok. Şu yana bakın. Üçüncü vites 2 bir karıştırdım mı ben? Bir saniye. Yok karıştırmamışım da. İkinci vites çok uzun olmalı. Hayat felsefem. İkinci vites. Servet Adası. Bu değil pardon. Şöyle. Ne oluyor? Heh. Niye o kadar uzun FPS drop girdi lan? Normalde FPS drop falan girmezdi. İlginç. Gerçekten ilginç. İlginç.
Telif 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 telif, dur dur. İkinci vites acayip uzun olmalı dedim de. Ne oluyor lan, niye takılıyorsun? Bu kadar da değil. Arabanın gücüne göre uzun olmalı. Şöyle. Heh. Tamam. Bu. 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 <laughs> Şimdi şuraya gidelim. Orada görün. Oy. Çok güzel yan verdim. 360'te entry atamadım. Atmayı bekliyordum ama atamadım işte. Araba çok güzel kayıyor. Yeni drift arabam. Bu. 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 Lan aşırı güzel kayıyor bu. Ben çok sevdim. Aa. Mükemmel. Bayıldım şu anda. İşte bakın, ikinci vites uzun tutunca böyle oluyor. Ama çok hafif daha uzun olabilirmiş, biliyor musunuz? <laughs> Hani hiç şaka yapmıyorum. Birazcık daha uzun olabilirmiş. Yalnız ben bu arabaya aşık oldum, onu baştan söyleyeyim yani. Bu da benim favorilerime gider yani. Ver bunu favorilerime. Zaten liverisi ayrı. Şöyle olsun. <laughs> Karakterim çok iyi yalnız. Bunu da söyleyeyim.
Dur, yanlış oldu. Bu da kapak fotoğrafım olsun artık. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videoda benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.